Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine aynı şekil her zaman gibi sizden gelenler serisiyle devam ediyoruz. <clears throat> İlk oyunumuz Sweet Bonanza. Bakalım e, izleyicimiz, takipçimiz, arkadaşımız ne kadar kazanmış, hep beraber izleyelim. sekiz T L gibi bir bahisten girmiş. Şu anlık bir şey yok. yirmi beşte abi şunları falan yakalaman lazım senin ya. Vallahi billahi. Uzatma var. Güzel gibi sanki ha. E şu anlık iyi gidiyor. Birazcık daha iyi gitse on numara olur. Şöyle bin x'leri falan yapıştırman lazım. Abi bu oyun bana var ya neredeyse belki üç aydır dört aydır bin x vermiyor derken. Oo güzel, ikinci x de geldi. bin x. yüz on iki bin sekiz yüz güzel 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 güzel. Abi düşünsene dört bin liralık bir alım yapıyorsun, sana yüz on iki bin lira para veriyor. Kafa giyersin ya. Ha bunlar değil. yüz on ikiyi gördükten sonra bunlar hiç ilgi çekici gelmiyor. yüz on üç bin yedi yüz seksen iki arkadaşımızı tebrik ederiz. Arkadaşlar sizin de böyle bu arada hani replayleriniz varsa C S N Dodo Bey yazaraktan ya da profilimdeki linkten Telegram adresime gelebilirsin. Ayrıyeten açıklamalar kısmından da bir dakika. Açıklamalar kısmından da ulaşabilirsiniz. Şey, güvenilir sitelere ulaşabilirsiniz. Konuşamadım ya. Bu video çekerken bir ara sıra konuşamama gibi durumlar oluyor. Gate of Olympus bin ikinci oyunumuz. Güzel, elli x falan attı abi. Derken iki yüz elli oğlum ne yapıyorsun lan, maksimum vereceksin yoksa. O siktir, bir iki yüz elli daha geldi, güzel. Şimdiden beş yüz altmış değil hatta beş yüz yetmiş beş x var. altmış dört bin lira gibi para geldi. Severiz abi, on numara olur. Derken yetmez diyor, atıyor bir sürü x'leri. Ama yakalaman lazım tabii bunları. Yakalamadan olmaz. Ben de kendim oynuyorum sonra ara sıra tutuyorum böyle ekrana. Çabuk insin diye. Ayrıyeten arkadaşlar her akşam saat on bir on bir buçuk civarlarında ee, YouTube'da canlı yayında oluyoruz. Kaçırmanızı istemem. C S N Dodo Bey yazarak dediğim gibi gelebilirsiniz. Ayrıyeten etkinliklerimiz, çekilişlerimiz oluyor. Hatta ne bileyim e, yılbaşı çekilişi olaraktan iki tane telefon, bir tane de e, nakit ödül verdik. on yedi Pro Max, on altı Pro Max. Sizler de aynı şekilde. Bunlar yılbaşı olaraktan değil de bundan sonra her ay yapmayı planlıyorum. Katılım ne kadar çok olursa abi yakala şu beş yüzleri, yüzleri. Bunlar ne oğlum ya?
Max lan bunun. Evet devam. Bak burayı devam ettirmem lazım. Ah be abi. Neyse güzel, bu da güzel. doksan bir bin üç yüz doksan bir diyelim. Sonraki oyunumuza geçelim abi. Yine Sweet Bonanza. Bugün Sweet Bonanza ve Gate of Olympus var. Full listede herhalde. Baksana bu ne lan böyle. Farmdan girmiş. Yani buradan da bin x yakalamamışsındır herhalde be birader. Hadi oğlum. Evet. Muzlar geldi. bin x'imiz de var aşağıda. Devam ettir lan biraz daha. Elmalar da geldi. Yeşil. At şu yeşili, güzelsin. Güzel güzel güzel. Daha hala devam ediyor lan. Abi durmuyor resmen. Uzatmayla beraber geldi bir de. altmış üç bin sekiz yüz otuz beş. Ne diyorsun sen ya? Hadi oğlum biraz daha. Getir bir tane daha. bin x bence gelir. bin x gelmedi ama elli x geldi. Güzel güzel güzel. Ne versen ki aramasını satayım bu saatten sonra zaten. Evet, sıradaki oyunumuz Gate of Olympus X-Max bin. X-Max pardon. yirmi T L'lik bir alım var. Yani iki bin T L'den oyuna girmiş. Bakalım bu arkadaşımız ne kadar kazanmış. Oo, yükseklerle başladı lan. Ama onları yakalamadı tabii. Her zaman gibi iki x'leri yapıştırıp yapıştırıp diyor. Dedem benim ya. Vallahi billahi var ya. Şu iki x'leri görünce artık bir cinnet geçiriyorum anasını satayım. Adamlar düşünmüş, demiş ki ya kardeşim biz bir oyun yapalım, tamam mı? Devamlı iki x atsın. Bak elli x at böyle güzel. Yetmez, beş yüz x birden geldi. Güzelsin oğlum, devam. Ama boş geçiyorsun sanki. Evet.
dört bin dört yüz kırk sekiz. Olmaz abi, daha iyisi. Evet, bunun gibi bak. Devam ettir bunu. Of! Ne diyorsun lan sen? üç yüz elli x ayrıyeten geldi. yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz kırk. Abi iki bin liraya alıyorsun. Bak. iki bin liraya alıyorsun. Ve sana geliyor yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz kırk lira para atıyor ya. Hadi biraz daha. Güzel, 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 güzel. Hadi lan. iki yüz otuz yedi bin dört yüz altmış sekiz. Bu arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Abi tekrardan söylüyorum. Ee, bu da Gate of Olympus. Güzel. Bugün sadece Sweet ve Gate of Olympus gördük abi. Ee, Telegram'a C S N Dodo Bey yazarak gelebilirsiniz. Ayrıyeten dediğim gibi e, profilindeki linkten de ulaşabilirsiniz. Ee, hepinizi bekliyorum. Akşam saat on bir buçuk gibi de dediğim gibi her gün yayındayız. Yayına da beklerim. Etkinlikler, çekilişler zaten rendimiz desen her gün oluyor. Her gün rendimiz var. Sayımız çok olduğu kadar, hani sayımız ne kadar çok olursa o kadar çok oluyor.
Sensational.
Etkinlik ödülü. Ama beş on izlenirken de yalan söylemiyorum yani, gönderilmiyor. O yüzden herkes yayınımıza katılsın.
Elemental power.
Elinden geldiğince.
Fearless.
Şu an bir hareketlilik yok. beş yüz altı yüz x'ler geliyor mu yine?
Nice. Feel my power. Nice.
Güzel, bin dört yüz kırk.
Charging. Elemental power.
Yani altı bin liralık oyun kanka, bunun yap bir şovunu artık ya. Adamlar iki bin lirayı üç bin lirayı anasını ağlatıyor ortalığında, baksana.
Feel my
Derken bir x'i birden indirdi. Ne lan böyle? Sen neymişsin oğlum? Yemin ederim beklemiyordum. Vallahi billahi beklemiyordum ha. iki yüz altmış dokuz bin üç yüz elli iki.
charging.
At lan, boş geçme, devamlı. At böyle oğlum, güzel. elli dört bin de buradan, hatta elli dörtten de fazla. elli beş bin dokuz yüz doksan sekiz.
Sensational. Fearless.
Devam devam, bitirme.
Charging.
Hadi lan.
Elemental power. Fearless.
Bitti mi? Tamam, buraya da at. At lan buraya. Taçlar.
Feel my power.
Hayır, devam. Güzel. yüz seksen bin lira da buradan.
Sensational.
beş yüz on altı bin T L. Abi kafayı yersin ya.
Celestial victory.
Of. Güzeldi. Vallahi güzel. Gelenler bayağı güzel. Düşük betlerden ama mükemmel kazançlar. Arkadaşlar dediğim gibi tekrardan söylüyorum son kez. Ee, Telegram'a katılmayı unutmayın. Dediğim gibi etkinliklerden vesaire falan filan. İşte yayın olsun. Hepinizi bekliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.